bir çıkacak diyerek kazanarak bugün bugün o Öcalan'a sayın diyerek sayın deme yargısına girerek yol yürüyenler mutlaka kaybederler. Türk milletinin yanında olacaksınız. Bu evet. ülke kolay kurulmadı. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Ben 7 Haziran 1995 yılında Kayseri'de doğdum. Yozgat'cığım, Sayıs Erdem'in Hareket Partisi'nin kurul büyüdüm ben her geçte. olsun! Yol yürüyeceğiniz insan mı kalmadı sizin? Her gün çatır bir geliyor. Her gün örgüte yakın olan insanlar utanmadan arlanmadan sinir uçlarında kaçıyorlar. Alkol çıkacak mıydı? Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu Türkistan olacakmış. Bunlar hayal. Bunların altında kalırsınız. Siyasilere güvenmeyin. Burası Türkiye. Burada her zaman sol sözü Türk milleti söyler. <laughs> Herkes kendine. helal olsun sana. Gerçekten helal olsun. Ben o başladı uyuyamıyorum. Hatta yerde ne